Merhabalar, Asun'un Lezzetler kanalından mayasız poğaça tarifi. Bugüne kadar yaptığınız bütün poğaçaları unutun. Bu poğaça favoriniz olacak, o kadar iddialıyım. Hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Büyükçe bir kaseye bir buçuk su bardağı sulu yerinden yoğurt kullanıyoruz. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir yemek kaşığı yumuşak tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, iki adet yumurtamız var. Birinin sarısını üzeri için ayırıyorum, kalanını ekliyorum. Çırpıcıyla iyice karıştırıyorum malzemeleri. iki su bardağı kadar un ekliyorum ilk aşamada. bir su bardağı nişasta, iki paket kabartma tozu ekliyorum. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Unu kontrollü ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar un ekleyebilirsiniz. Tekrar un ekliyorum. Pratik bir poğaça, mayalanma derdi yok. Yoğurup hemen pişirebilirsiniz. Çay demlenene kadar poğaçanız hazır. Mayalı poğaçalar kadar yumuşak da oluyor bu tarif. Mutlaka denemelisiniz. Hamurumuz oldu. Toparlıyorum. Tezgaha unlayıp hamuru alıyorum. iki üç dakika kadar hamur özleşene kadar yoğuruyorum. Poğaçaların güzel olması için hamuru düzgünce yoğurmak önemli. Pürüzsüz olana kadar yoğurdum. Hamuru parçalara ayırıp beze yapacağım. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Bütün hamurlarımızı bu şekilde yuvarlıyorum. Açmaya başlıyorum. Elimizle hafif bastırarak hamurların iç kısmını açıyoruz. Birer tatlı kaşığı beyaz peynir koyuyorum aralarına. Patatesli de kıymalı da yapabilirsiniz. Peynirli güzel oluyor. Hamurun üst kısımlarını ortada birleştirerek kapatıyorum. Ben bu şekilde yaptım. Dilerseniz klasik poğaça yöntemiyle de yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış orası. Bütün hamurlarıma iç koyup bu şekilde katlıyorum. Hamurlarımı tepsiye yerleştiriyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Şekillerinin daha güzel olması için keskin bir bıçakla üzerlerine çizik atıyorum. Ve susam serpiyorum. Çörek otu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor gerçekten. Yumuşacık oldu. Şöyle içini de göstereyim size. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.